Piyasalar hareketli bir güne başladı. Haftanın son işlem gününde borsada tepki hareketi gördük ama bu tepki güç kazanamadı. Kur ve faizdeki hareket borsadaki yükselişinde sınırlı kalmasına yol açtı. İlk seansta yüz on üç puanlık bir yukarı yönlü hareketle endeksin altmış dokuz bin iki yüz on üç puandan birinci seans kapattığını gördük. İkinci seans işlemlerinde de borsa tarafında tepki hareketi devam edecek mi? Yoksa e, özellikle kur ve faizdeki harekete göre geri çekilme sürecek mi? Bunu izliyor olacağız. Dolar T L'ye baktığımızda iki sıfır dokuz seviyesinin üzerinde oluşan rakamları takip ediyoruz. Bu arada sabah saatlerinde iki sıfır dokuz ellinin görüldüğünü ve yeni bir rekor kırıldığını hatırlatalım. Döviz sepeti de bu hareketle birlikte iki kırk yedi kırkla yeni rekor seviyelere ulaşmıştı. Merkezin açıklaması gelmişti. Minimum döviz satımlarının on kat kadar arttırılabileceği yönünde. Dolayısıyla bu akşam saat on altı otuzdaki döviz satışı önemli olacak. Öğleden sonra Amerika'dan gelecek olan üçüncü çeyrek büyüme rakamı nihai rakamda yine yatırımcılar tarafından takip ediliyor olacak ama ağırlıklı olarak yurt içi gündemin iç piyasalarda baskı yarattığını söyleyelim. Gelişmekte olan ülke para birimleri arasında Türk lirasındaki değer kaybının biraz daha ön planda olduğu ve bu hareketin dikkat çekici olduğu yorumları da var. Bugün piyasalarda öğleden sonra kurda nasıl bir hareket göreceğiz? Euro dolar nasıl hareket edecek ve altın fiyatlarında Fed'in ardından hızlı bir geri çekilme görüyoruz. Beklentiler nasıl şekilleniyor? F X T C R Araştırma Departmanı Yönetmeni Mustafa Gözeler'le konuşacağız. Mustafa Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hareketli bir günü aslında haftanın son işlem günü, aynı zamanda e, önümüzde özellikle yabancıların tatili var, Noel tatili var.
Evet.
İşlem hacminin düşük kalabileceği beklentileri var ama içeride hareketli bir kur var. Öğleden sonra da gözümüz acaba e, iki sıfır dokuz seviyesinin üzerindeki seyir devam edecek mi e, sorusunda olacak. Ne dersiniz? Hani dünkü kapanış seviyesine göre hazırladığımız bir grafik vardı ama daha yukarı seviyeleri de test ettik.
Evet. Evet, maalesef, maalesef.
Dolayısıyla hani teknik anlamda e, bu yeni gördüğümüz rekor seviyeler ne anlama gelecek kurda?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim kur için özellikle İngilizlerin güzel bir atasözü var. Der ki hiçbir aksilik tek başına gelmez. Gerçekten biz bunu geçmişte de gördük. Şöyle ki hatırlayacaksınız, gezi olayları başladı ve yine bu civarlarda Ben Bernanke çıkıp parasal genişlemeyi azaltabilir şeklinde bir konuşma yapmıştı. Bu nedenle biz özellikle bizim kurumumuzda diğer ülkelere nazaran çarpı iki etki gördük. Yani iki katı kadar kötü bir etki gördük. Benzerini burada yaşıyoruz. E, malum F E D toplantısı yaklaşmıştı, yapılacak mı yapılmayacak mı derken bizim içerideki gelişmeler e, yine iki aksilik üst üste geldi. Sert bir hareket gördük. E, sabahtan beri inanılmaz telefon alıyoruz gerçekten yatırımcılardan. Burada şu an herkes ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı e, kurun çok yükseldiğini görüyor ve buradan bir satış fırsatı var mı diye arıyor haklı olarak. Diğer bir kısımda olaylar devam ediyor. Yükseliş sürecek mi, nereye kadar yükselecek diyor. Yani alalım mı satalım mı? İnsanlar ikiye bölünmüş durumda.
Şimdi açıkçası burada olay artık ekonomiden çıkmış durumda. Biraz siyasete, biraz da rüşvet skandalına kaymış durumda. Bir şey söylemek gerçekten zor. Ben genelde insanlara haberleri takip etmelerini söylüyorum. Teknik göstergelerden öte şu durumda. Çünkü bu operasyonlar sürüyor, mahkeme süreci başlayacak malum. Buradan kötü haberler çıkarsa, kötü haberler derken işin ucu hükümete gerçekten uzanırsa, iş derinleşirse buradaki hareketi sürmesini bekliyoruz biz. Ki iki on beşler bu durumda gündeme gelecektir. Çünkü hızlı bir hareketler var. Ama daha yumuşak bir hareket geçirirse, özellikle birkaç birkaç kişiyle sınırlı kalırsa bu operasyon, diğerleri serbest bırakılırsa örneğin aşağı yönlü bir hareket görülecektir. Ama dediğim gibi bu tamamen artık siyasete doğru kayıyor. Burada şu an yapılması gereken en mantıklı şey bir miktar beklemek. Çünkü çok sert yukarı yönlü bir hareket oldu. Merkez Bankamızdan sözlü bir müdahale geldi. Aşağı yönlü bir miktar hareket gördük ama yine burayı hatırlatacağım. Gezi olayları sürecinde de Merkez Bankamızdan sözlü müdahaleler gelmişti ama kalıcı olmadığını zaten grafik gösteriyor. Hani bir miktar sadece e, gerilemesine neden olmuştu. Sonra bunu alım fırsatı olarak değerlendirdi piyasa.
Mustafa Bey, bu akşamki döviz satışı e, ve yapılacak olan e, satışın miktarı e, ne kadar etkili olabilir kur hareketi üzerinde? Yani bu yükseliş hareketi.
Çok güzel. Dediğim gibi yani Merkez Bankası'nın zaten bu süreç boyunca yaptığı hareketler hep bir miktar düşüşe neden oldu ama kalıcı olarak trendi yönünü değiştirmedi hiçbir zaman. Kalıcı olan trendin yönünü genelde Fed'in yaptığı açıklamalar ve gezi olaylarının soğuması bir şekilde trendi yönünü değiştirmişti. Ben benzer bir hareket bekliyorum. Bir miktar satış olabilir. Özellikle iki sıfır sekizin altına bir kapanış yapabiliriz Merkez Bankamızın müdahalesi sonrası. Ama bu hareket dediğim gibi biz ana haber bültenlerinde bu rüşvet skandalını konuştuğumuz sürece iki on beşe doğru bir hareketin sürmesini bekliyorum ben.
Evet. E, Merkez Bankası'ndan direkt müdahale beklentisi var mı piyasada, bu konuşuluyor mu?
Bu çok gündeme geldi açıkçası. Hani sadece sözlü müdahale değil, işte bu diğer müdahale yöntemlerini kullanır mı, kullanmalı mı acaba diye çok soru geliyor. Hani politika faizinde bir değişiklik belki çok aşırıya kaçacaktır. Sonuçta bu olayın nereye varacağı malum. Ee, henüz belli değil. O yüzden büyük ihtimal Merkez Bankası da bekliyor. Hani dediğim gibi olay ekonomi olsa Merkez Bankaları biliyorsun o verileri bizden çok daha önce görüyor ve buna göre de adım atabiliyorlar. Ama şimdi bir rüşvet skandalında mahkemenin ne karar vereceğini onlar da bilmedikleri için büyük ihtimalle bekleme modunda olacaklardır. Ve sınırlı aletleri kullanacaklardır. Ama onun ötesinde eğer bıçak kemiğe dayanırsa, ki bu iki onun üstünde diyorum ben buna, onlar da sert müdahaleler yapacaklardır.
Evet, şimdi hemen arkanızda günlük grafiği görüyoruz. Orada e, bugün içerisinde gördüğümüz en yüksek seviye aynı zamanda tarihi zirve olan iki sıfır dokuz elli karşımıza çıkıyor.
Evet.
Şu anda da hani iki sıfır dokuz yirmiler civarındayız. Şimdi e, belki hani teknik yorum yapmak çok kolay değil böyle bir hareket üzerine ama olur da pozitif bir hava e, oluşursa gün sonuna doğru ilk etapta hani gerileyeceği nokta neresi olabilir e, dolar T L kurunun? E, eğer yukarı yönlü hareket devam ederse ilk hedef iki onlar mı? E, birazdan seviye bazında konuşursak ne söyleyebiliriz?
Evet, şimdi İyi neticeyi konuşursak aşağı yönlü bir hareket ki ben iki sıfır beşe doğru bir kayma bekliyorum burada. Hani şu olaylar yaşanmasaydı benim için eksen iki sıfır beşti. Ee, en azından Aralık ayı boyunca iki sıfır beş etrafında dalgalanacaktık diye. F E D, sadece F E D özelinde konuşuyorum. Ama artı üstüne bu operasyon müdahalesi gelince daha yukarı iki onun üstünü çok mümkün değil. Biraz önce dediğim gibi iki on beş seviyesini ben bekliyorum açıkçası. Kötü senaryoda. Ama iyi senaryoda da iki sıfır beşe doğru bir kayma. Sonra da yeni yılı karşılıyor olacağız. Ama önümüzdeki yıl için de hazır konu açılmışken birkaç şey söylemek istiyorum. Önümüzdeki yıl bence dolar yılı olacak. T L için pek iyi bir yıl beklemiyorum ben. Ekonomi olarak da bizim ülkemiz için. O yüzden yukarı yönlü hareket zaten sürecekti. Hani belki bunu orta vadeli bir şekilde yapacaktık. iki onun üstünü hani önümüzdeki senenin ortalarında görecektik bu olaylar yaşanmasaydı ama zaten yukarı yönlüydük. Ee, önümüzdeki yılda bu yukarı yönlü baskının sürmesini bekliyorum ben. iki onun da ana eksen olmasını bekliyorum. iki on etrafında dalgalanacaktır bence.
Evet. Hemen buradan isterseniz bir euro dolara geçelim. Çünkü eğer e, dolar pozitif görünüm dünyada devam edecekse iki bin on dört biraz daha doların e, yılı olacak öngörüsünü e, söz konusu olacaksa e, acaba parite hangi seviyelerde hareket edebilir? Yani mesela bir otuz altı seviyesinde tutunabilecek mi? Bugünkü harekete baktığımızda onun hemen üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz.
Evet.
E, eğer satış devam ederse e, ve dolara talep devam ederse paritede hangi seviyeleri görebiliriz? Orta uzun vade mesela beklentiniz nedir?
Güzel. Ben biliyorsun grafikleri böyle game changer'ları hep not ederek e, devam ediyorum, inceliyorum. Şurada en sonunda bir şey ekleme şansım oldu. O da Q E'de azaltım geldi. Malum F E D'den bir e, etki gördük sonunda. E, burada F E D'in açıklamaları önemliydi. E, önümüzdeki yılda bu azaltımlara devam edileceğini. Tabii orada bir not düşmek lazım. Hani veriler kötüye giderse de geri adım atabiliriz dedi ama onun kolay kolay yapabileceklerini sanmıyorum. Hani bu saatten sonra göz almak onun çok zor olacaktır. E, F E D'in de güvenilirliğini azaltacaktır. Pek istenen bir senaryo değil. Buradan sonra ne olur? Euro dolarda, dolar tarafında dediğim gibi Q E'de bir azaltım başladı. Aşağı yönlü bir hareket ki burada çok önemli bir seviyemiz var. bir otuz beş kırk e, civarında. Oranın aşağıya kırılmasıyla e, en azından bu trend çizgisinin, daha önce bir kere güncellediğimiz trend çizgisinin Fed, Fed'in başına yılının geleceğinin ortaya çıkmasıyla oranın bir test edilmesini bekliyorum. Tabii bir kısa vadede e, en azından bir bir otuz üç seviyesine kadar bu ivme bizi götürecektir. Hani biraz daha yıl içi beklenti nedir dersen ben açıkçası Euro bölgesinde işlerin daha da kötüye gitmesiyle
Bugün notu düşürüldü Avrupa Birliği'nin ama böyle çok ciddi bir kırılma yaratmadığını görüyoruz yani bu haberin euro dolarda.
kesinlikle o biraz şundan kaynaklandı. Malum önce ülke ülke daha çok piyasa bakıyor. Avrupa Birliği'nin genelini düşününce zaten Avrupa Birliği'nin işlerin iyiye gitmediğini zaten biliyorduk. Hani bilmediğimiz bir şey söylemediler. E, çok kötüsü geride kaldı diyoruz ama iyiye de gitmiyorlar. En azından bir yatay durumda ekonomi. Ee, burada tabii Avrupa Birliği'nin başında, Euro bölgesinin başında özellikle bir enflasyon belası var.
E, projeksiyonlar açıklandı. Önümüzdeki sene için yüzde bir nokta bir gibi bir enflasyon bekleniyor Euro bölgesinde ama bizim projeksiyonlarımız bunun çok daha altında kalacağını gösteriyor açıkçası. Biz yüzde birin altında bir enflasyon bekliyoruz. O da Mario Draghi'nin başına bela olacaktır. O yüzden Euro bölgesinde önümüzdeki dönem yine kötü haberler bekliyoruz biz. Özellikle deflasyona doğru riskin artmasını. Tam tersi Amerika'da ise de iyi haberler, enflasyonun yükselmeye başlaması, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranının düşmeye başlaması. Hemen bir not edeyim. Bizim projeksiyonlarımız yüzde altı buçuk hedefine önümüzdeki yılın ortalarında ulaşacağımızı gösteriyor. Dolayısıyla parasal genişleme de o dönemde ciddi miktarda en azından yarısı kadar azaltılmış olacaktır. Bütün bu bileşenleri bir araya koyduğum zaman Euro dolarda aşağı yönlü, yani dolar lehine bir hareket ortaya çıkıyor. Beklentin nedir dersen önümüzdeki yıl için ben açıkçası biraz iddialı ama bir yirmi beş seviyesini bekliyorum.
Evet. Peki böyle bir e, hani vadeli pozisyonlardaki harekete, forex işlemlerindeki e, harekete baktığınızda şu an yatırımcı nasıl bir pozisyon almış gibi hava var?
Şimdi Türk yatırımcılarımız dediğim gibi dolar T L çok popüler oldu son birkaç gündür özellikle.
Euro doların yüzüne bakmıyorlar diyorsunuz.
Kesinlikle orada çok güzel hareketler var. Tabii insanlar hareketin olduğu yere hemen yoğunlaşıp oradan para kazanmaya çalışıyorlar doğal olarak. Burada ama çok ilginç bir formasyon var. Biz buna teknik analizde ikili formasyon diyoruz. İkili tepe formasyonu, özür dilerim. Aşağı doğru yapıp kendini burada tamamlayacaktır formasyon. Ve tabii günlük grafik olduğu için de bunun sonuçları aşağı yönlü önemli miktarda düşüş anlamına geliyor. O yüzden aşağı yönlü bir hareket olacaktır. Hani dolar T L'deki bu popülerlik bittiği zaman yeniden insanlar euro dolara dönecektir ki bence önümüzdeki sene hani pound dolar mı euro dolar mı diye kıyaslarsak euro dolardaki hareket çok daha güzel olacaktır bence.
Evet, buradan altına geçelim isterseniz.
Tabii.
Orada da ilginç bir hareket var. iki bin ondan sonra ilk kez bin iki yüz dolar seviyesinin altına e, indi e, ons altının fiyatı. Dolayısıyla hani bu gördüğümüz seviyeler ki bugün şu dakikalar itibariyle aslında bir toparlanma da var.
Evet, evet.
Yeniden bin iki yüz dolarlar seviyesine doğru. Ama hani beklentilere öyle bir bakıyoruz ki hani iki bin on dört için de çok kuvvetli bir e, altın beklentisi yok.
Evet.
Belki de hani e, bunu daha önce de konuşuyorduk arkadaşlarımızla da, hani uzmanların tutturduğu belki de <laughs> e, tek e, evet yatırım aracı e, altın oldu gibi gözüküyor.
Ender araçlardan. <laughs>
Hani zayıf bir görünüm sürecek beklentisi vardı, öyle de oldu. Son hareket için ne düşünüyorsunuz? Son düşüş için.
Şimdi önce bir geçmişine sonra geleceğine bakalım istersen. Malum altın bin yüz seksen civarları gördüğü zaman, buna benzer bir hareket yaptığı zaman e, orada artık altın fiziki maliyetinin altına düştü haberleriyle yukarı yönlü bir harekete başlamıştık. Suriye'de tansiyon düşmesi, savaş ihtimalinin azalmasıyla bir miktar hareket gördük ama asıl ana trendlerin Fed, Fed'in etkilediği trendler olduğunu görüyoruz ki A B D'de istihdamın güçlenmesi, yani Q E'de azaltımı sinyalinin verilmesiyle zaten e, sert bir hareket yapmıştık aşağıya. Şurada da Q E'nin bek-, azaltımın beklentisi yaşandı. Peşinden de beklenti gerçekleşti. Aşağı yönlü hareket sürüyor. E, bugün de sabah yine Goldman Sachs'ın bir raporu açıklandı. Belki göz atmışsındır. Yani hemen hemen herkes dediğin gibi altında aşağı yönlü söylüyor ve gerçekten de altını yukarı taşıyacak bir şey yok. Çünkü malum altının yukarı gitmesi için büyük fonların alıma geçmesi lazım. Büyük fonların altın alması için de ortalıkta bir enflasyon olması lazım. Çünkü enflasyon da hedge için kullanılıyor bu e, Altın özellikle. O yüzden ortalıkta enflasyon yok, tam tersi deflasyon var. Yani A B D'de bu kadar parasal genişleme yapılmış olmasına rağmen yüzde bir nokta iki gibi komik bir enflasyon oranı var. Ee, Euro bölgesi deflasyonla savaşıyor. Dünyanın kalanında da aynı şey geçerli. O yüzden aşağı yönlü trendin devam etmesini ve bin dolarların test edilmesini ben bekliyorum Goldman Sachs'a paralel olarak. Ama bin doların altı da zor. Özellikle fiziki alımlar belli bir seviyenin üstüne tutuyor. En azından su, su yüzeyinin üstüne tutmayı başarıyor altını. Ama kalıcı trend o herkesin istediği, yani şu trendin tersi iki bin on beş sonrasına, yani dünya enflasyonla savaşmaya başladığı zaman başlayacaktır. Ee, onu da dediğim gibi bir yıl kadar daha beklemesi gerekecek altın yatırımcısı.
Evet. Orada vadeli pozisyonlarda nasıl bir tablo var baktığınızda altın tarafında?
Şimdi orada pozisyonlarda ciddi bir azalma var. Sadece Şangay'da bir artış olduğunu gördüm. Özellikle e, Çin biliyorsun bu sene itibariyle Hindistan'ı geçmesi bekleniyor altın, fiziki altın alımlarında özellikle. E, Çin'de tabii bir altın artışı Şangay borsasında bir e, vadeli kontratların artışına neden oldu. Ama onun dışında bir talep olmadığını görüyoruz. E, dediğim gibi aşağı yönlü hareketler burada sürecektir. E, iki bin on beş sonrasında da tabii alım için iyi seviyeler, onu da söylemek istiyorum. Uzun vadeli yatırım düşünenler için e, bin doların üstünde altın alımları yapılabilir. Ama dediğim gibi bir yıl beklemeye göze almaları gerekecek.
Evet, peki Mustafa Gözeler, çok teşekkür ediyorum ben katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Borsa İstanbul'da ikinci seans işlemlerinin de başladığını söyleyelim. Endekste ilk seansta bir tepki hareketiyle sınırlı bir yukarı yönlü hare- hareket görmüştük kapanışta ama açılış itibariyle yeniden altmış dokuz bin seviyesine doğru bir geri çekilme var. Çok kuvvetli bir hareket değil ama özellikle son günlerde ikinci seanslarda hızlanan satış baskısı dikkat çekiyor. Dolayısıyla o yönden de bu seans önemli olacak. Haftanın son seansı, bakalım kapanış nasıl gerçekleşecek. İlerleyen dakikalarda piyasalardan gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Şimdi hoşça kalın.